Değerli kardeşlerim, bugün Sahih-i Buhari'de Kitab-ı Salah bölümünde 79. bab hadisi şerifleriyle devam ediyoruz. Müellifimiz İmam Buhari rahmetullahi aleyh bu babın, bu bölümün başlığını vermemiş. Sadece bab demiş. Herhangi bir başlık yazmayı burada uygun görmemiş. 110. hadisimiz Kitab-ı Salah'tan 110. hadisimiz. Kâlel müellif El-İmam Muhammed ibn İsmail el-Bukhariyyü rahimahullah ve rahimena ma'ah. Haddesena Muhammed ibn el-Musenna Kâle haddesena Muaz ibn Hişam Kâle haddeseni ebi an Katadete Kal haddesena Enes radıyallahu anhu enne raculeyni min ashabin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kharaca min indin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi leyletin muzlime ve ma'ahuma mislul misbahayni yudi'ani beyne eydihima felemma iftaraqa sara ma'a kulli vahidin minhuma vahidun hatta eta ehlehu. Enes bin Malik radıyallahu anh genç sahabi anlatıyor. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin ashabından iki muhterem şahsiyet Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin yanından Mescid-i Nebevi'den çıkmışlardı. Fi leyletin muzlime, karanlık bir gecede. Ve ma'ahuma mislul misbahayn, sanki önlerinde yudi'ani beyne eydihima, önlerinde onlara ışık veren iki kandil vardı. Felemmefteraka, bu iki şahsiyet yol ayrımında biri sağa biri sola gittiğinde sara ma'a kulli vahidin minhuma vahidun, her birinin önünde birer kandil sanki yanıyordu. Hatta ete ehlehu, ailesine gelinceye kadar. Bu hadisi şerifi anlatırken Sahih-i Buhari şarihi İmam Bedreddin el-Ayni fihi delaletun zahira li kerametil evliya ve la şekke fihi. Bu hadis-i şerifte Allah'ın seçkin kullarının, veli kullarının kerametine açık delil bulunmaktadır. Sahabe-i kiramın her biri en büyük velilerden daha üstün bir konumda. İlk nesil, örnek nesil, altın nesil, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ilminden, irfanından, nurundan istifade etmiş olan bu şahsiyetler, işte zaman zaman Cenab-ı Hakk'ın ikramı mahiyetinde böyle kerametlerle Cenab-ı Hak tarafından taltif olunmuşlardır. Fihi raddun ala men yunkiru zalik. Nitekim tarihte kerameti inkar eden bazı şahsiyetler olmuştur. Onlara açık bir delil ve hüccet bu sahih hadis-i şerif. Vakat vaka mislu hâzâ kadîmen ve hadîsen. Bu cins kerametler eskiden ve günümüzde yaşanmıştır, yaşanmaktadır diyor müellifimiz. Katade bin Nu'man anlatıyor sahabe-i kiramdan. Ennehu harace min indi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve biyedihi urcun. Elinde bir hurma dalı Aleyhissalatü vesselam Efendimizin yanından çıkmıştı. Fe adâ'el urcun, o hurma dalı bir anda ışık vermiş ve evine gidinceye kadar o ışıkla gitmişti. Ebu Abs kâne yusalli ma'al nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem es-salavat. Namazlarını aleyhissalatü vesselam Efendimiz de kılıyordu radıyallahu anh. Ebu Abs isimli sahabi. Sümme yercu ila Beni Harise, Harise oğulları kabilesinin bulunduğu yere gidiyordu. Fe harace fi leyletin muzlimetin matira. Yağmurlu, karanlık bir günde yine yola çıktı. Fenevvaret lehu asahu hatta dekale dara Beni Harise. Harise oğulları yurduna girinceye kadar elindeki asası, bastonu ona ışık verdi. Hamze bin Amr el-Eslemi anlatıyor. Kunna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fenefarna fi leyletin muzlimetin. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizle beraberdik. Karanlık bir gecede onun yanından ayrıldık. Feadâet asâbi'i. Parmaklarım ışık verdi. Evet.
İfadesiyle Hamze bin Amr el-Eslemi de böyle bir olayı bizzat yaşadığını anlatmaktadır. İşte bu hadis-i şerifte Enes bin Malik'in açık ve net ifadesiyle ismi verilmeyen iki ayrı şahsiyetin birlikte sanki önlerinde bir kandil ve onlar da o kandille, kandilin ışığında yollarına devam ettiğini görüyoruz. Evliya ayrı bir takım, ayrı bir insan grubu değil. Her Müslümana Cenab-ı Hakk'ın bir takım ikramları vardır. Ama İslami açıdan son derece hassas, müttaki, haram ve helale son derece dikkat eden ve gerçekten Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulu olma vasfına sahip. Hani Furkan suresindeki İbadur Rahman, Rahman'ın has kulları ifadesine layık Allah'ın çok sevgili kulları, salih kulları vardır. Kur'an-ı Kerim'de minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin ayeti kerimesinde salihlerden söz edilmektedir. İşte Allah'ın salih kullarına Cenab-ı Hak Celle Celaluhu tıkanma noktasında, daralma noktasında bir takım imkanlar, farklı bir takım ikramlar ihsan etmektedir. Bu olağanüstü olaylar keramet adıyla isimlendirilmektedir. Burada Mescid-i Nebevi ile ilgili konumuz Mescid-i Nebevi. Mescid-i Nebevi'den aldıkları o maneviyat Cenab-ı Hakk'ın bu şekilde ikramıyla neticelendirilmiştir.